Hello arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorum bu arada. Şimdi burada bir sürü poşetler, kargolar falan var. Şunları bir an önce önümden çekmem lazım. Kargo açılımı yapacağız. Alışverişimi çekeceğim. Şubat ayında aldıklarımı çekeceğim. Bu arada şu arkada gördüklerinizi ben oraya bir şey yapacağım. Duvara bir şey olmuş. Burada eşya var normalde. Onu kaldırdım şu an. <laughs> Boş duvar bulabilmek için. Bir de galiba ışığımız birazcık kötü ama yapacak bir şeyim yok. Artık çekmem gerekiyordu. Çünkü giyemiyorum. <laughs> Hatta sadece bir iki tanesini falan giydim. Etiketler üzerinde duruyor. Şimdi direkt alışverişime başlıyorum. İlk başta şunlardan başlayıp kurtulayım diyorum. Ya da bir poşet. Aa, bugün BİM'den çok güzel şeyler aldım. İlk BİM'i açalım. Hemen BİM'i bitiriyorum. Bu buz küresi masaj aletinden aldım. BİM'e gelmişti. Çok güzeldi. Fiyatı seksen T L olması lazım. Çok beğendim. Bunu aldım. Sonra e, makyaj çantası geldi BİM'e. Bir büyük ve bir küçük adet olmak üzere iki tane. İkisini de aldım. Hemen küçüğünü açalım. Arkadaşlar bayağı yani küçük dediğim büyük bence bu. <laughs> Şöyle. Çok güzeldi. Çok beğendim. Aldım. Büyüğünü açmama gerek yok. Ay, biraz bir tık daha büyüğü. Ondan sonra A yüz bir'den kendime şu mataradan aldım. İstiyordum bayağıdır. Sporda lazım olacak. Açılmam lazım. Niye açılmadı bu? Gözüme gelecek diye korkuyorum. Açılmıyor bu. Aa. Neden açılmıyor? He, kilidi varmış. Tamam. Bundan aldım. Ondan sonra benim bu kadar. A yüz bir ile benim bu kadar arkadaşlar. Hemen bunu eliyorum. Sonra hemen Stradivarius poşetine bakıyoruz. Stradivarius'tan bir adet jean aldım. Zaten bunların deneme videosu gelecek bu arada. Çok güzeldi. Ee, iki, e, Flora Vintage diye geçiyor arkadaşlar. Şu. Bunu kırk beden aldım. otuz sekiz aldım. Tam oldu. kırkın beli bol oldu. Değişik bir şey oldu. Bacaklardan bol geldi. Ama kırk sekizde tam oldu. Ay, otuz sekizde tam oldu. kırk sekiz diyorum, tövbe estağfurullah. Ee, o yüzden kırk aldım. Bunu daralttıracağım terziye.
Zaten hemen yan tarafta videoda görüyorsunuz. Hemen diğerine geçiyorum. Şu Zara'yı açalım. Bu arada bu Zara kargo ile geldi arkadaşlar ama ben şey yaptım, poşete koydum size öyle göstermeyeyim. Çünkü kargo poşetini attım. Bir tane e, boğaz bir body aldım. Şöyle boğazlı. Bir adet de böyle yarım boğazlı aldım. Bunu giydim. Çok güzel. Aşırı rahat yani. Bunların da videosunu yan tarafta hemen görüyorsunuz. <laughs> Ondan sonra e, Instagram'dan bir butikten şöyle bir pantolon aldım. Medium aldım. Bunu da giydim. Dün giydim hatta. Ama şey, beli birazcık büyük. M aldım bu arada. Şöyle. Çok güzeldi. Bir de beyaz bir pantolon aldım. Şöyle. Bu da iç göstermez diyordu ama inşallah göstermez. Bunu daha henüz denemedim. Yani sizinle beraber deneyeceğim. <laughs> Hemen hop, şuradakileri şöyle alayım. Ee, şu poşeti açayım. Bunu Ümraniye'den bir butikten aldım. Çok güzel. Aşırı beğendim. Ondan sonra hemen Defacto'dan aldıklarıma geçiyorum. Defacto'dan bunların ikisine giydim bu arada. Şöyle bir body aldım. Yani istiyordum. Kalitesi falan bayağı iyi. Rahat oldu. Telefon saklama alanı dolduruyor ve yer olmasına rağmen yani Apple yine yapıyor şovunu. Neyse ben devam ediyorum. Bu kırmızı şeyden kalmıştık. Bu aşırı ruh, e, kumaş şeyi var. Sonra bunun gidip siyahını da aldım demiştim galiba. Demiştim. Neyse demediysem yine izleyin. <laughs> Sonra bunu da aldım gidip aynısını. Çok güzeldi. Yani kumaşı rahat diye aldım. Ondan sonra Oysho'ya geçeyim. Çok güzel şeyler aldım Oysho'dan. İndirim vardı bu arada arkadaşlar. <clears throat> Gittim Oysho'dan şöyle bir şey aldım. Sivit aldım. O kadar güzel ki. Keşke dokusunu hissedebilseniz. Aşırı rahat. Sonra e, tight aldım. Oysho'nun tightlarını aşırı merak ediyordum. Arkadaşlarım hep alıyordu yani. Gittim ben de aldım. E, small beden aldım bu arada.
Aşırı rahat yani. Duruyor. Giydim de bu arada. Ama şey yani orada denedim, giydim. Ne kadar almışım? Fiyatını söylemeyeyim. Ondan sonra e, bu yeni sezon bir adet, ne deniyor buna? E, korse şeklinde böyle şey, beli korse gibi bir tane sivit aldım. Sivit denir herhalde. Kapşonlu böyle şey, fermuarlı. Çok güzel. Şöyle. Bunu aldım. Aşırı güzeldi. Ha. Ee, sonra bir de Bershka'dan şu takılardan aldım. Şöyle göstereyim. Odaklamıştır herhalde. Hemen geçiyoruz. Üste koyayım. Arkadaşlar hemen Trendyol'dan bir dükkan almıştım. Onu açalım. Evet, şu meşhur Pinterest kazaklarını aldım. Şöyle. Bu arada ay, poşetler düştü arkadaşlar. Bu arada kumaşı bayağı çok güzel yani. Bayağı çok güzel. <laughs> Güzelmiş, beğendim. Sonra geçiyorum hemen şuna. Bunda büyük ihtimalle bandanalar var. Tatile gideceğim için bandanalar aldım. Kış tatiline. Hemen şu kutuyu açayım. Oradan bir tane çıktı galiba diğer şeylerde. Aa, bu açılmıyor. Nasıl açacağız? Bu arada evde kurutma çalışıyor. İnşallah sesinden rahatsız olmazsınız. İnşallah. Aa, minik minik maskeler göndermişler bana. Bakın çok minikler. Bir de şunu göndermişler. İhtimal denemem için. Ee, şunu aldım. The Process'in e, leke ve sivilce karşıtı olanını aldım. Hemen bu kutuya bakıyorum. Aa, açılmıyor. Nasıl? Ne yapmışsınız ya? Ay. Ha, hediye paketi yapmışlar. Böyle bir şey talep etmemiştim bu arada.
Kılıflarım geldi. Bir adet mor bir kılıf. Bir adet de beyaz bir kılıf aldım. Telefonumu değiştireceğim ama kılıf alıyorum. Çok ilginç. Neyse, bir sonraki kargoya geçiyorum. Ay, ne kadar sıkı yapmışlar bu kargoları ya. Evet, bandanalarım geldi. Bir adet beyaz ve siyah mı? Hayır. Bakın, bu lacivert, bu siyah ve bir adet beyaz. Sonra hemen bir sonraki kargomuza geçiyoruz. Ay, ben bir pijama aşığı olarak kendime gittim yine pijama aldım. Şimdi ilk şunu aldım. Güzeli sona saklayayım. <laughs> Şunu aldım. Aa, ben bunu kaç beden almışım? Medium aldım ama çok büyük geldi. Hayır ya, iade yapamam. Böyle. Altı önemli benim için. Bacak boyum uzun çünkü. Uzun gibi ama. Altı da böyle normal düz. İnşallah iyi çıkar. Giyerim bir yine deneriz beraber. Pembe pijama aldım. Hemen şuna bakıyoruz. Evet. Bakın. İnşallah şey gibi olmaz. Cemalcan kırmızı böyle kalpli beyaz e, nevresim takımı almıştı. Makineye attı, pembe oldu. <laughs> Ben öyle olsun istemiyorum. <laughs> Nasıl yapacağız bilmiyorum. Nasıl yıkayacağız bunları? Tek de yıkarım herhalde. Bakın, çok güzel. Bunu kaç beden almışım? Bu ne ya? Çok büyük geliyor hepsi. M aldım bunu da. Galiba iade yapacağım. Hemen Bershka'dan aldım bakıyorum. Bunu da şöyle. Aslında işte o Oysho'yu falan alırken beraber almıştım. Ama e, L bedenini denedim orada. Aşırı büyük oldu. Sonra dedim ki M bedenini eve göndereyim. Öyle yaptık. Salı günü aldım. Perşembe bendeydi. Çok güzel. Aşırı iyiydi. Bakın. Çok güzel. Böyle. İspanyol paça gibi geliyor. Çok güzel. Ay, buna aşık oldum arkadaşlar. Tüm aldıklarım bu kadardı. Ev şu an aşırı dağıldı. <laughs> Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Mart ayı alışverişinde görüşürüz.